Selamlar. Dead by Daylight. Güzel oyundur abi, tavsiye ederim de <laughs> ben biraz korkuyorum bundan. Tabii korktuğum şey biraz değişik. Ben iki karakterden korkuyorum. İki tane kadın karakter var. Hep bir sürü var ya, kaç tane var. Ben iki tanesinden korkuyorum. İkisi de neredeyse aynı denenebilir. Sana fotoğrafını koyarım ben şu ekrana. <laughs> Aa, oha! Abi nasıl? Sen hangi ara doldurdun onu? Başlayacağım şundan ya. Lan şu çıktı ya, millet de full bunu oynuyor. Benim direkt birisini bulmam lazım, yoksa kanama yapıyor bir de. Böyle bir sıkıntı yanı da var. Ulan ben seni var ya. Şimdi adam buraya gelecek. Ben yeni kurtuldum bundan. Allah Allah. Lan kimse yok mu? Niye Allah'ın kulu bile mi? Hayır o zaman tamir et. Yalnız ilk dakikadan çıkarması da biraz garip oldu. Haydi lan. Abi canım gitti abi ya. Kimse yok mu lan beni işi yapacak? Can kalmadı ki. Adamı da düşürdüler.
Evet, şey yapsana, şey yap. Sağ ol. Allah razı olsun senden. Allah ne muradın varsa versin. Allah seni tuttuğun altın etsin. Allah seni... Tamam hadi yürü git. Gerçi dibimde lan. Ben niye hala şeyim lan? Hala devam ediyor. Ha bundan kurtulursam efsane olur ha. Aa ateş et. Ha jeneratör. Yemin ediyorum jeneratörlerin hepsini yarıp canlarını yarıda bırakıp kaçıyor mu? Gelmese halledeceğim de geliyor. Sesi yakın geliyor diyecektim, geldi. Nereye astığına göre kaçacağım. Ama yemin ediyorum o aşağıya aç. Yemin ediyorum fark etmedim ben. Yanlışlıkla bastım ben orada. Hadi be, yakınmış gibi hissediyorum ben. Niye öyle? Birini ateş etti. Lan jeneratör de ne bitmez şeymiş ha. Git lan. Hadi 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 hadi. Allah razı olsun bit. Aa yine yakalandı. Açıldı mı? Açılmış. Zaten ışığı yanıyor. Ha yok, aşağıdaymış. Ben kaçıyorum abi, ben korkuyorum. Ben gidip jeneratör açayım. As yürü git ya.
Şu karakteri de bir görme yetisi vermezsin yani. Benim de kanamam var. Adam iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor. Aa, birisini daha yakaladım. Beni iyileştireceksiniz mi? Aa, ona göre gideceğim ha. Adamı aşağıya asıyor zaten. Niye bekliyorsunuz ki? Aa, geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Aa, adam öldü lan. Ben kaçıyorum abi. Ben kaçarım. Atalarımız ne demiş? Erkeğin onda 9'unu kaçmaktır. Yani o 9'luk kısmını faaliyete geçiriyor. Öyle bir kaçarım ki haritanın diğer ucuna. Cidden haritanın diğer ucuna gidiyorum. <laughs> Şaka değil. Oradaki jeneratörleri yapacağım. Bura lanetli. Yok mu lan bu taraflarda bir jeneratör? Hadi lan yakın. Ha, bu da yapılmış. Demek ki buraya gelen herkes yapmış. Ben yakına gidiyorum ya. Ben arkadaki jeneratöre gideceğim. Adam burada. Ah, jeneratör. Nerede düştü? Aa! Helal lan. Adam yapıyor mu? Tamam. Ben kapıyı açarım. Siz gelirseniz kaçarsın. Hadi lan astı. Nereye astı? Arkaya. Adam sağa gidiyor. Merak etme. Bırakmayacağım. Tabii kapıyı açılırsa o farklı. <laughs> Bırakabilirim. Emin değilim ondan. Şaka yapıyorum lan, ne bırakırsın? Yalnız elim titremeye başladı. Korkuyorum. Şaka değil, cidden korkuyorum. Ben burada bekleyeceğim. Ama bu kamplıyor. Olmaz ki oğlum bu. Kamplıyor bu. Lan yapma yapma. Yapma.
Ya yürü git ya. Report diyeceğim oğlum seni. Kız seni de kurtarır, ben kaçarım. Kaç kaç. Yok ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çünkü kamplıyor adam. Ben onları kurtaramam. Adam kamplıyor. Yapacak bir şey yok. Report diyeceğim zaten. Kamp yapıyor lan adam bildiğin. Oğlum sonda bile olsan kamp yapmazsın. Bu oyunda hakarettir. Eğlendim. Bak bir de yeni ha. Yani şu adam olsa bu adam kamplamaz. Emin olun. Çünkü gördüm ben. Pandayı biliyorsunuz. Panda kamplamıyor. Ama oyunu kazanıyor. Kamplamak bir seçenek değil. Kamplama oyunu zehir ediyor. Ve bu arada kazandım lan. Oh. Yeah. O zaman galibiyetin ardından görüşmek üzere.